Kuzey Kore'nin çok izole bir ülke olma durumu gerçekten şaka değil. Facebook yok, din yok, neredeyse hiçbir araba yok, dış dünyayla bağlantı yok ve hepsinden önemlisi sıfır özgürlük var. Kuzey Kore'de doğduysanız sonsuza kadar orada kalmaya mecbursunuz ve eğer kaçmaya çalışırsanız büyük olasılıkla sizi öldürecekler. Bu yüzden bugün Kuzey Kore'den kaçmanın ilk yoluyla başlayarak Kuzey Kore'nin neden kaçılması en zor ülke olduğunu ele alacağız. Kuzey Kore ve Güney Kore sınırı kaçmaya çalışacak insanları engellemek ve onları infaz etmek için ordu askerleriyle dolu. Kuzey Kore tarafında hiçbir sivilin kaçmaya çalışmadığından emin olmak, sınırın Güney Kore tarafında ise silah sesi olmadığından emin olmak için de binlerce asker sınırda bekliyor. İki ülke arasındaki bu sınır Kuzey Kore'den kaçmanın muhtemelen en zor yolu. Milyonlarca mayın var, milyonlarca ordu askeri var ve ne olursa olsun yedi yirmi dört korunuyor. Yani Kuzey Kore'de doğmuş olsaydınız bu kelimenin tam anlamıyla en kötü yol olurdu. Kuzey Kore'den kaçmanın bir sonraki olası yolu ise Kuzey Kore'nin dışındaki batı ve doğu kıyısı okyanuslarından başlayarak oradan ilerlemektir. En popüler Kuzey Kore şehri Pyongyang, Obama'nın gitmeyi yasa dışı hale getirmesinden önce Kuzey Kore'yi ziyaret edebildiğiniz zaman Kuzey Kore'de en çok ziyaret edilen turistik bölgeydi. Eğer Pyongyang'da yaşıyorsanız Kuzey Kore en yakın okyanustur ve tekneyle kıyıya doğru batıdan ayrılabilirsiniz. Ama burası çoğunlukla her gün okyanus devriyesi tarafından korunduğundan doğu yakasıyla karşılaştırıldığında daha düşük bir kaçma şansı var ve bu nedenle Kuzey Kore'den kaçma yönteminiz tüm batı kıyısı okyanusunu yüzmekse en güvenli seçenek buradan ayrılmaktır. Ama bu çok zor. Bütün bir okyanusu yüzmeniz gerekir ama gece vakti hava karanlık olur. O yüzden devriye sizi yüzerken veya tekneye binerken görmek için çok çok parlak ışıklara ihtiyaç duyacak. Bir tekne bulsanız bile sorunlar bitmiyor. Yemek, su ve büyük deniz canlıları sizin için sıkıntı çıkaracaktır. Bu yol dışında Kuzey Kore doğusu yani Japonya denizi şu anda Kuzey Kore okyanusunun doğu yakası ve batı yakası kadar korunmuyor ama bunun elbette bir nedeni var. Doğu kıyısında genellikle çok büyük dalgalar, çok tehlikeli sular var ama en önemlisi su genellikle yaklaşık yirmi Fahrenheit derece ve bunu perspektife koymak gerekirse evinizdeki duşun alabileceği en soğuk sıcaklık yaklaşık elli Fahrenheit derecedir. Yani bunun Kuzey Kore'den kaçmanın en kötü yöntemlerinden biri olduğunu söylemek yanlış olmaz ama kesinlikle güneyden kaçmaktan daha iyidir ve Kuzey Kore insanları şu anda kaçmanın en iyi yolu olarak Çin ya da Rusya sınırlarına gitmek olduğunu düşünüyor. Ancak çoğu zaman Rusya ve Çin muhafızlarına gördükleri sivilleri Kuzey Kore'ye geri göndermeleri söyleniyor ve bu yalnızca Kuzey Kore hükümetinin o zamana kadar size ne yapacağını bilmek için, ki bu büyük olasılıkla sizi ve ailenizin üç neslini idam etmek olacaktır. Evet, doğru duydunuz. Kuzey Kore'den kaçmaya çalışırsanız tüm aileniz ve herkesi öldürecekler. Bu yüzden bu yol Kuzey Kore'den kaçmayı denemenin çok çok riskli bir yolu. Kuzey Kore'den kaçmanın başka bir yolu da sınırların birinden geçmenize yardım etmesi için bir askere para ödemektir. Ama bu yöntem çok fazla popüler değil. Çünkü insanların pek fazla parası yok ve bunu sizin için yapmaya istekli bir gardiyan bulma şansınız muhtemelen onda bir. Gardiyanlara para ödemek zorunda kalacaksınız. Tüm aile hayatınız, birikimlerinizin tamamı, barınağınızın tamamı Yiyeceğinizin tamamı çöpe gidebilir ve bunu yapmanıza izin verseler bile bu tamamen bir risk. Dolayısıyla Kuzey Kore'den kaçmanıza yardımcı olması için bir korumaya para ödemek son yöntemlerden daha güvenlidir. Ve şimdi söyleyeceğim Kuzey Kore'den kaçmanın bir sonraki olası yolu başarma oranınızın çok daha yüksek olduğu bir yol. Biraz farklı. Yani eğer Kuzey Kore'de yeterince çekici görünen bir kadın olarak doğarsanız benzin istasyonlarının yanında oturup arabalara benzin pompalamayı bekleyebilirsiniz. Evet, bu ilk başta garip gelebilir ama eğer bilmiyorsanız sadece hükümet yetkililerinin bunu yapabileceğini bilmelisiniz. Arabaları genellikle erkekler kullanıyor ve genellikle bu insanlar çok çok zengin oluyor. Bu yüzden bir benzin istasyonunun yanında oturup arabaların gelmesini bekleyebilirsiniz ve bu adamlar seni gördüklerinde genellikle seninle evlenmek ya da sadece seninle çıkmak isterler ki bu da kaçmanın daha akıllı yollarından biridir. Bu yönteme ekstra olarak devamında kızlar genellikle kocalarının arabasını çalıp onlara en yakın sınıra doğru sürer, arabayı sınıra çarpar ve özgür kalana kadar koşarlardı. Ama tabii ki kaçtıkları ülke sivillerin girmesine izin veriyorsa bu yöntem işe yarardı. Ancak Kuzey Kore tarafından komşu ülkelere sırf diğer ülkede bir dram başlatmasınlar diye ülkelerine gelmeye çalışan herkesi geri göndermeleri söylendi. Ne yazık ki pek çok insan bunu başaramadı ama yine de mümkün. Burada bir video var. Bunu yapan adam tam anlamıyla canlı haberlerdeydi. İşte Kuzey Kore'de yeterince iyi görünen bir kadınsanız bir arabaya bu şekilde erişebilirsiniz. Japonya denizi kaçmanın daha iyi bir yolu ama bu yeni yöntem yine pek popüler değil ki zaten Kuzey Kore'de yaşıyorsanız diğer ülkelerin varlığından haberdar değilsiniz demektir. Bir dünya küresine veya haritasına sahip olmanıza izin verilemez. Bu nedenle diğer ülkelerin nerede olduğunu öğrenme şansınız çok düşüktür ve bu yöntem için kaçmaya çalışan insanları barındıran ülkeyi bilme şansınız çok çok düşük. Peki kaçacağınız ülke Moğolistan olsaydı ne olurdu? Kuzey Koreli kaçanların sıklıkla bulunduğu birkaç ülkeden biri ama Kuzey Kore'den Moğolistan'a iyi bir şekilde ulaşmak için ne gerekiyor? Öncelikle tabii ki o sınır arasındaki muhafızları geçmek zorunda kalacaksınız ki bu zaten yeterince zor. Elbette bunu hepimiz biliyoruz ama eğer bunu geçmeyi başarırsanız tüm Gobi Çölü'nü geçmeniz gerekecek. Tüm dünyadaki en büyük çöllerden biri, yakıcı sıcakların altında tahminen elli sekiz günlük yürüyüş ve eğer sahip olduğunuz şey size elli sekiz gün yakıcı sıcakta dayanmaya yetecek kadar olsa bile onları Kuzey Kore sınırından geçirmeniz imkansız olurdu. Kuzey Kore'de yaşayan insanlara yapabileceğimiz tek şey dua etmek. Çünkü Kuzey Kore'de yirmi Kuzey Koreli'den biri asker, ancak Türkiye'de üç yüz Türk'ten biri asker. Yani Kuzey Kore'nin nüfusu Türkiye kadar olmasa da bizim kadar askerleri var. Bu yüzden üzücü gerçek şu ki orada yaşayan masum insanları kurtarmak için Kuzey Kore ile bir savaş başlatırsak büyük olasılıkla nüfusumuzun çoğunu kaybederiz. Ama umarım bir gün Kuzey Kore'de en az bizim kadar özgür olabilir. Komşu Güney Kore sporla dolu bir ülke, yabancılarla dolu aktiviteler ve daha önce de söylediğim gibi en önemlisi Güney Kore'de özgürlük var.
Hatta belki bir gün Kuzey Kore ve Güney Kore tek bir Kore olarak birleşir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu size yaşadığınız ülkeye az da olsa minnettar olmanız için bir ders vermiştir. Çünkü dünyanın en izole ülkesinde Kuzey Kore'de doğduğunuzu hayal edin.